Son birkaç yıldır ciddi bir kuraklık neticesinde sular çekilmiş ve neredeyse gölün yaklaşık yarısı kurumuş e, ve bu süreç devam ediyor. Tabii bu süreci e, hızlandıran e, faktörler de devam ediyor. E, en çok Van Gölü Havzası, Van Gölü kendisi, Van Gölü Havzası'ndaki diğer göllerin e, en fazla beslendiği kaynak yağışlardır. E, bu yağışların da son yıllarda düştüğünü görüyoruz. iki bin yirmi bir, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yıllarına baktığımızda bu sene biraz daha bir e, iyileşme vardı. Bahar mevsiminde biraz daha fazla yağış düştü. Ancak şu anda iki bin yirmi üçün yedi ayı geride kaldı. E, yine de ortalamanın üzerine e, çıkacağı tahmin edilmiyor. Dolayısıyla bu senede e, biraz yağışta artış olsa da kuraklığın e, devam edeceği görülüyor. Gölleri besleyen bazı kaynakların kurumasına ve dolayısıyla e, yağışın azalmasıyla birlikte bu kaynakların da bir kısmının kuruması ya da azalmasıyla da e, bu e, alçalma e, daha da e, artmaya başladı ve bu süreç bundan sonra da devam edecek e, gibi görünüyor. E, yani Yaklaşık yirmi beş otuz yıllık bir süre içinde de e, çok iyimser bir tablo görünmüyor. Yaklaşık yarısının şu anda çekildiğini söyleyebiliriz. Sığ bir göl zaten burası. E, dolayısıyla su seviyesi bir metre düştüğünde çok büyük bir alan e, karalaşmış oluyor. Arin Gölü e, özelinde bir çalışma planımız var. E, yıllara göre ne kadar düştü, seviye ne kadar düştü, e, bunu meydana getiren temel faktörler, işte bahsettiğimiz e, faktörlerden en fazla yağış mı etkili, e, yeraltı suları mı etkili ya da dönemlere göre mesela son dört beş yılda çok ciddi bir e, sondaj kuyusu açılışı var. Hızlı bir düşüş var. Acaba bununla mı irtibatlı? Bu anlamda ciddi bir çalışma yapılması gerekiyor. Bizim böyle bir planımız var. Göçmen kuşların aslında bir barınma alanı olması. Şimdi bu göl şu anda büyük bir önemli bir kısmı azaldı. Bu süreç devam ederse bu göçmen kuşların bundan sonra gelmeyeceği ya da gelse bile burada o ortamı bulamayacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla burada ekolojik dengede ve buradaki ekosistemde bir bozulmanın da meydana geleceğini gösteriyor. Mutlaka bundan sonra sulama için açılacak kuyuların bir denetim altına alınması gerekiyor. Bunların mutlaka denetimli bir şekilde e, kullanılması ve yeni açılacakların da buna göre izin verilmesi gerekiyor. Bu hem çiftçinin işine yarayacaktır, e, hem burada bizim e, rezervlerin e, kısa süre tükenmesini engelleyecektir. Hem de bahsettiğimiz şu anda bu e, kuraklaşmayla birlikte bu ekosistem, e, her biri ayrı bir ekosistem olan bu göllerdeki problem yaşanmayacaktır ya da azalacaktır.
Burası eskiden ta asfalta kadar e, suydu. Artık hepsi ot oldu. Biz de hayvanlarımızı besliyoruz burada.